Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi modelimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başlayalım. Şöyle ipimi parmağım dibine bıraktım. Burada bir tane zürafaya batarak düğümümü atıyorum. İlk düğümümü. Hemen zürafaya batarak bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine batıyorum. Geri dönerek kenardaki düğümün yanına bir tane düğüm attım. Tekrar zürafaya batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tam tepesinden bir tane düğüm attım. Aşağıya zürafaya inerek bir tane buraya tekli sinek kanadı yapıyorum. Aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Aynı pırpıra batarak yaptığım, yani pırpıra batarak tepesine düğüm attım ve buraya bir tane daha sinek kanadı oluşturuyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. üç. Şimdi üçüncü yaptığım zürafaya batarak geri dönüyorum. Yani son yaptığım zürafaya. Tekrar yaptığım zürafanın içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tek ipim önden, çift olan arkadan dolayarak tepesine bir tane düğüm attım. Bu yaptığımız sinek kanadına batarak buraya bir tane zürafa büyüklüğünde ip geçişi yaptım. Şu şekilde. Şimdi yaptığım bu zürafaya batarak buraya yine pırpır yapıyorum.
Pırpırımın içine batıyorum. Tam tepesinden bir tane düğüm atıyorum. Yine aşağıya yaptığım ipe iniyorum ve buraya bir tane sinek kanadı oluşturuyorum. Aynı boyda bir tane daha yanına aynı ipin içine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya yaptığım ipe, yani küçük bir zürafa yapmıştık. Zürafanın içine batarak sinek kanadımı tamamladım. Aşağıya zürafanın içine inerek sinek kanadımı tamamlıyorum. Buraya bir tane daha aynı pırpırın aşağı indiğim pırpırın içine batarak buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Bunu hafifçe biraz büyük tuttum. Modelimizi buna yapacağız çünkü. Şöyle aşağı indiğim ipi biraz sıfırlamıyorum. Şu yukarısı birazcık büyük olsun oraya, çünkü daha sonra pırpırlarımızı yapacağız. Yani bunu sap olarak düşünün. Şimdi zürafa yapıyorum. Ha, bunun arasını ben çok tutmayacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz aralıkta biraz daha açabilirsiniz. Ben modelimin ikisi de ekranda görünsün diye birazcık daha yakın tutacağım. Siz istediğiniz aralıkta zürafa sayılarının sayısını artırabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Ben bunları on yediye kadar tamamlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi siz birazcık daha artırabilirsiniz. Çünkü ekleme yapacağız. Buradan modelimizi yarısı buradan modele gidecek zaten. Şöyle ben zürafalarımı yapayım. Kaç tane olduğunu sizler için göstereceğim. Yanına bir tane daha daha yapıp sayısını söyleyeceğim. Şöyle dağımın ikisini de yapıp tamamladım arkadaşlar. on yedi tane ben arasına zürafa koydum. Siz yirmiye yakın zürafaları artırabilirsiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. Şöyle ben yazmanın ana renginden kullanacağım. Pembe. Siz isterseniz iki rengin aynı renkten de kullanabilirsiniz.
Şöyle sinek kanadıma batıyorum. Şöyle göstereyim. Şu yaptığımız son sinek kanadına ipimi parmağım dibine koyuyorum. Biraz uzun bırakmamı neden bazı izleyicilerimiz israf diye eleştiriyorlar arkadaşlar. Bunu uzun bırakmamın nedeni ki daha kolay hareket edebilmek için, çıkmasın diye. Yani oturduğumuz yerden yapmakla kameranın önünde, masanın üstünde yapmak aynı şey değil. Onu söylemiş olayım. Düğümü attım. İpimin yönü bu tarafa oldu. Şimdi buraya altı tane pırpır yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane pırpır yaptıktan sonra iyice sıkıştırdım. Şöyle ipimi biraz bırakarak kestim. Bu başlangıç ipimizi tamamen kökünden kesiyoruz. Şimdi pembe ipimi takıyorum. Koyu pembe arkadaşlar. Şöyle yine biraz uzun bırakıyorum ipimi ki rahatlıkla parmağım dibine alıp saklamak için. Baştaki pırpırıma batarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Hemen ikinci pırpırıma batarak buraya şöyle bu büyüklüklerde yuva yapıyorum. Tekrar pırpırıma batıyorum. Bir tık daha büyük bırakıyorum. Şimdi geri geleceğiz iki kat yapmak için. Onu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Geri geldiğimizde düğüm attığımız için bir tık daha bir düğüm kadar küçülmüş olacak. Şöyle hepsinin başına birer tane zürafa yaptık. Tekrar şimdi geri dönüyorum. Aynı pırpırlara batarak bir kat daha bunların üzerlerine ip geliyorum. Bu şekilde yapmamızın nedeni daha da böyle düzgün olacaklar. Tek ip üzerine yapılmaktansa eğer böyle bazı modellerde gelmiyor arkadaşlar.
Eğer fırsatı varsa iki kat gelmemize mutlaka iki kat yaparak modellerinizi yapın. Böyle kemik gibi olur arkadaşlar. Bozulma olmaz, kolalı gibi olur. Yani ütülemeden bile ütülü gibi gözüküyor. Ve son pırpırımı batıyorum. Düğümümü attım, bitirdim. Şimdi bu ipim hala duruyor. Bunu en son kullanacağım. Şöyle şuradan aşağı iniyorum. Yaptığımız son sinek kanadına battım. Buraya batıyorum ve bu ipimi artık parmağım dibine alıyorum. Buraya başa bir tane düğüm atıyoruz. Hem eklemiş oluyoruz hem de ipimizi yuvamızın içine aldık. Bu ipi de şimdi üzerine birkaç tane yaptıktan sonra keseceğim. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Düğümümü attım. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıp düğümümü atıyorum. Buraya yaprak yapıyoruz. üç tane düğümümü yaptım. Şimdi dördüncüyü için aşağı inip yuvasını hazırlıyorum. Eğer büyük diyorsanız arkadaşlar üçte de bırakabilirsiniz. Size zevkinize kalmış. Ben dört tane düğümden tamamlayacağım. Tekrar aşağı inerek modelimi tamamlıyorum. Şöyle hemen ipime kesiyorum. Başlangıç ipimiz diye bir şey kalmadı. Hemen ikinci yuvaya batarak düğüm atıyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımızda başladık arkadaşlar. Buraya beş tane yuvamız var. beşine de bu şekilde yapraklarımızı yapıp tamamlayalım. Ben yapıp tamamlayayım. Sonra ekleniş kısmında ve son bölümde görüşmek üzere diyelim. Ben ikisini de tamamlayayım. İki tane daha yaptım. İkisini de tamamlayıp geleyim.
Şöyle beş tanesini de yapıp bitirdim arkadaşlar. Sizinki benimkiyle aynı sıklıkta olmayabilir zürafalarınız. Şöyle getirin. En iyisi şöyle yapmak arkadaşlar. Şöyle üzerine getirin. Nereye geliyorsa orayı ekleyin. bir, iki, üç, dört. Şöyle tutuyorum ben. Benimki şöyle bir, iki, üç, dördüncüye ekliyorum ben. Hafif yukarıda kalıyor İpimiz. Birazcık şöyle uzatıyorum. Birazcık daha kısaltacağım. Şu şekil. Şu şekilde ekliyorum. Ve ipimi kesiyoruz. Ben şimdi diğerini de yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.